Evet, tekrar merhabalar sevgili güzel dostlar. Videomuzun bu ikinci partına ve Seba Serenad adlı YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Başlamadan önce hemen şu konuyu hatırlatayım. Valla bu videoları çekmek için gerçekten büyük emek veriyoruz. Öncelikle bir şey paylaşmak istiyorum. Mesela işte bazen oluyor, telefonumuzun hafızası doluyor. Her ne kadar hani öncesinde onu boşaltsak da, temizlik yapsak da yine bilemiyorsun ki hani video ne kadar sürecek, ne kadar yetecek, ne kadar yetmeyecek. Bazen oluyor dikkatinden kaçabiliyor, şarj az olabiliyor, yeter zannediyorsun veyahut da ama yetmeyebiliyor. Gün oluyor, güzelce anlatıyorsun, çektiğini sanıyorsun ama bir noktada kendiliğinden durmuş oluyor. Sürekli tabii ki çekiyor mu çekmiyor mu bunu takip edemiyoruz anlatacağımız şeye konsantre olmaktan. Efendim böyle olunca hadi tekrar sil baştan oluyor. Yani velhasıl uzun lafın kısası gerçekten büyük emek. Bunun karşılığında da artık böyle küçük bir beğeni bırakıp kanalıma abone olursanız, hatta sadece benim değil, tüm bu konuda emek veren, faydalı olduğunu düşündüğünüz, bilgi edindiğiniz insanların da kanallarına olun derim bence. Hakikaten hani bir alma verme dengesi açısından inanın bana şayet bir şey öğreniyor ya da bilgileniyorsanız ve de hani bunun karşılığında işte bu da mini bir teşekkür gibi düşünebilirsiniz. İnanın bereketinizi artıracaktır. Dedikten sonra ve lafı çok uzatmadan geçiyorum Mars Akrep transitine. Bu arada ışık için de özür diliyorum. Biraz hani buğulu gibi gösteriyor olabilir ışığın az olmasından dolayı. Ama durum bu. Olsun. Önemli olan sesimin gelmesi, önemli olan ne anlattığım, sizlere faydalı olabiliyorsam ne mutlu bana diyorum ve 23 Ekim'le birlikte Akrep Burcu'na yönetici olduğu burca geçen Mars gezegeninin 13 Aralık'a kadar sürecek transitinden bahsetmiştim. Bir önceki videomda bu transitin genel etkilerinden bahsetmiştim ve Koç burcundan Aslan burcuna kadar olan bölümü orada anlatmıştım. Bir önceki videomdan onları dinleyebilirsiniz ve hemen buradan Başak Burcu ile devam ediyorum. Siz sevgili Başaklar ve özellikle de yükselen Başaklar, Mars'ın akrep transiti ile birlikte sizler işte kısa yolculuklarla ilgili böyle bir takım emekleriniz olabilir, bir mücadeleniz olabilir, bir eylem, hareket, Mars harekete geçmedir. Ama bunu akrep doğasında yapacağınız için hani mesela hızlı araç sürmek buna dahil olabilir. Bu konuda dikkatli olmalısınız, sakin ve sükunet içinde olmalısınız. İşte düşünmeden bir eğitime başlayabilirsiniz. Veyahut da sonradan o kadar da hani faydalı değilmiş diyeceğiniz bir eğitime, kursa başlama ihtimaliniz var. Ya da işte bunlarla ilgili çeşitli belki zorluklarla işte beklediğinizden daha pahalıya mal olabilir mesela sizin için. Bu gibi etkilerle karşılaşıyor olabilir. Aracınızla ilgili bir sıkıntıyla karşılaşacak olabilirsiniz. Bir para harcama, bakım, onarım gibi. Efendim onun dışında ellerle, kollarla ya da nörolojik durumlarla ilgili bir takım rahatsızlıklar ya da üreme organlarıyla ilgili bir takım, çünkü akrep üreme organlarını anlatır. Rahatsızlıkların yaşanma olasılığı olabilir. Bunlarla ilgili belki mini bir cerrahi müdahale vesaire yapılması gerekebilir. Bunlar sadece olasılıklar. Lütfen iç karartmayalım. Yani bu anlamda tabii söylemiyorum. Hani biliniz, hazırlıklı olunuz, temkinli olunuz, dikkat ediniz diye bu bilgilendirmeyi yapmaya çalışıyorum dilim döndüğünce. Onun dışında kardeşler, kuzenler, komşular, yakın akrabalarla ilgili bir takım belki istenmeyen durumlarla, agresyonlu durumlarla, mücadele etmeniz gereken durumlarla, bir efor sarf etmeniz gereken durumlarla da karşılaşma olasılığınız var diyor gökyüzü. Onun dışında başka varsa mesela yurt dışı ile ilgili konularda, akademik konularda, sosyal medya ile ilgili veya yazım, yayınlama gibi konularda bir takım işleriniz yine bunlarla ilgili de bir hareketlenme durumları olabilir ama şimdilik tam istediğiniz sonucu alamayacak olabilirsiniz. Hadi her şeye hazırlıklı olmanız lazım. Böyle bir bu alanlarla ilgili sanki bir ter dökmeniz gerekiyor ya da gerekecek olabilir diyorum ve geçiyorum. Tabii bir de unutmadan söyleyeyim. Mesela anlaşmalar, sözleşmeler, iş teklifleri alabilirsiniz. Belki ortaklık teklifleri alabilirsiniz. Ya da böyle işte bir takım hani sözleşme yapmanız gereken durumlar olabilir. Belki elektronik aletlerinizle ilgili bir sıkıntı yaşayabilirsiniz. Bunları yenilemekle ilgili bir Efor harcamanız gerekebilir. Umarım atladığım bir şey yoktur diyorum ve geçiyorum yükselen terazilere ve terazi burçlarına. Efendim sizlerin de yine gündeminiz finans konuları olacak. Mars daha önce sizin burcunuzdaydı. Sizi hareketsiz kıldı. Sizi biraz pasif agresif yaptı. Sizi biraz belki daha sinirli yaptı. Hani normalinden daha fazla tepkiler vermiş olabilirsiniz geçtiğimiz süreçlerde. Yani siz bilir kendinize şaşırmış olabilir ve karşınızdakine şaşırtmış olabilirsiniz. Ancak şimdi Mars sizin evinizden ve de Perşembe günü de bir yeni ay yaşanacak Akrep Burcu'nda. Akrep'te özür dilerim, ay da Akrep'e geçecek ve Merkür de önümüzdeki hafta sizin burcunuzdan Akrep Burcu'na geçecek. Dolayısıyla zihinsel aktivitelerinizde biraz azalma olabilir. Bu anlamda veyahut da böyle bazı takıntılar vesaire konularında biraz azalma olabilir. Ama şimdi nereye kayacak odağınız? Finansal konulara, alım satım konularına, efendime söyleyeyim yatırımlarla ilgili konulara, belki eşten gelen gelirlerle ilgili konulara, öz değerinizle ilgili konulara, yani böyle işte hani ben de buradayım diyeceğiniz ya da ben de para koyuyorum ortaya diyeceğiniz durumlar olabilir. Para harcamak söz konusu olabilir. Belki vergi, borç, kredi alacak verecek durumları söz konusu olabilir. Miraslarla ilgili durumlar o varsa böyle bir hareketlilik yaşanabilir o alanda. Onun dışında bu boyun, ense, baş ağrıları gibi belki ya da üreme organları ile ilgili rahatsızlıklar söz konusu olabilir. Onun dışında başka ne diyebiliriz? Bir takım yatırımlar yapmak isteyebilirsiniz. Veya bir şey satıp başka bir şey almak durumunda kalabilirsiniz. Çünkü akrep boğa hattı hani hem bırakmakla ilgili hem tutmakla ilgili. Akrep bırakmakla, vazgeçmekle ilgili. Siz de tutunduğunuz bir maddi yatırımdan vazgeçmek durumunda kalabilirsiniz ama buna karşın başka bir yatırım yapmak durumunda olabilirsiniz. Diyorum ve geçiyorum siz sevgili yükselen akreplere ve akrep burçlarına. Vallahi konuşmaktan sesim gidiyor yavaş yavaş. Videonun başlarında daha canlıydım ilk bölümde. Şimdi biraz artık zorluyor. Efendim sizin burcunuzda yöneticiniz, sizin burcunuzda İşte Merkür geçiyor haftaya oraya. Perşembe gününden itibaren Ay geçiyor. Güneş zaten geçmişti 23 Aralık'ta. Ben az önce şey mi dedim ya? 23 Aralık, 23 Aralık, dur karıştırdım. Pardon, başa alıyorum. Efendim 23 Ekim'de <laughs> Aralık nereden çıktı ya? Yoruldum ama ben <laughs> bu videoyu çekerken. 23 Ekim'de Güneş burcunuza geçti. Perşembe günü Ay burcunuza geçiyor. Ayın 5'i ya da 6'sı gibi Merkür burcunuza geçiyor. Yani bir stelyum yaşanacak burcunuzda. Bugün 30 Ekim itibariyle Mars burcunuza geçti. Dolayısıyla şenlik var. Doğum gününüz de kutlu olsun bu arada. Efendim, bir daha yorulduğum zaman vallahi video çekmeyeceğim. Kalırsa kalsın, ne yapayım. <laughs> Hani bekletmeyeyim diğer burçları dedim. Evet sevgili akrepler, yükselen akrepler. Sizin odağınız kendiniz olacak. İşte görüntünüzle ilgili değişiklikler yapmak isteyebilirsiniz. Belki bir takım estetik müdahaleler, tavır ve davranışlarınızda bir değişiklikler olabilir. Biraz daha sinirli, agresif tutumlar sergileyebilirsiniz. Böyle ailenizle belki ilgilenmek durumunda olabilirsiniz. İçine doğduğunuz aile yani bu. Eşten vesaire, çekirdek ailenizden ziyade. İşte hani aileniz, ebeveynleriniz vesaire, onların sağlığıyla ilgili durumlar söz konusu olabilir. Aynı şekilde tabii ki 1-7 aksı olduğu için evinizde, eşinizle, partnerinizle ilgili agresyon durumlar olabilir. Efor harcamanız gerekebilir. Onun sağlığıyla ilgili, onların sağlığıyla ilgili efor harcamanız gerekebilir, mücadele etmeniz gerekebilir. Aynı şekilde başka hangi alanlarda ortaklıklarınız varsa bunlarla ilgili böyle bir yeni kararlar alın. Karar demeyeyim de karar daha çok Merkür'le ilgili harekete geçme, eyleme geçme durumları söz konusu olabilir. Böyle bir hedef belirleme, hedef odaklı olma, hedefe gitme, kararlı bir şekilde, istikrarlı bir şekilde hedefe gitme yönünde efor sarf edebilirsiniz. Ortaklığınız varsa bitirebilirsiniz, yeni ortaklık kurabilirsiniz. Bir takım anlaşmalar, sözleşmeler yapmanız söz konusu olabilir. Para harcamalar, efendim kendinize yatırım yapabilirsiniz. Eğitimler, kurslar, kişisel gelişimle ilgili konulara para harcayabilirsiniz. Onun dışında şeylere dikkat edin böyle kesici aletlerle çalışırken, çünkü Mars kesici delici aletleri anlatır, cerrahi müdahaleleri anlatır, yangını elektrikten kaynaklı mesela yangınları veya patlamaları anlatabilir. Başkalarının haklarını savunmayı anlatır Mars. Yani siz zaten hani dürüst bir burçsunuz, içiniz dışınız bir, duygularınızı gizlersiniz ama hani yapmacık asla davranmazsınız ya da lay lay lom davranmazsınız.
Daha böyle gerçekçisinizdir. Dolayısıyla hani tüm bu konularda böyle biraz daha dikkatli, temkinli olmanız gerekebilir. Sevgili güzel dostlar, benim burçtaşlarım. Ben de bir yükselen akrep olarak sizinle aynı kaderi <laughs> paylaşıyorum bu ay için. Efendim hayrımız olsun inşallah. Herkesin, bütünün hayrına olsun inşallah tüm gelişmeler gökyüzündeki. Türkiye'mizin de burcu akrep biliyorsunuz. O nedenle ülkemiz dahilinde ya da dünya genelinde tüm ülkelerin sınırlarıyla ilgili sorunlar yaşanabilir. Ama bilhassa bizim ülkemizde akrep olduğu için burcumuz. İşte silahlı kuvvetler, polislerle ilgili, kolluk kuvvetleriyle ilgili gelişmeler yaşanabilir. Hararetli, hareketli durumlar yaşanabilir. Efendim aynı şekilde yine işte bu şeyle birlikte de Boğa'daki 19 Kasım'daki ay tutulmasıyla birlikte yine meclis de vesaire parlamenter alanda parlamento ile ilgili, milletvekilleriyle, muhalefetle ilgili, işte hükümet muhalefet gibi bir takım belki agresyonlu durumlar yaşanabilir. Mars maalesef işte cinayetleri, suikastleri, tacizleri, tecavüzleri dahi anlatır. 8. evde olduğu zaman bu etkiler daha fazla oluyor. Ama siz bunu daha çok ortaklıklar, işte eşle olan ilişkiler, evliliğinizle olan ilişkiler, kendinizle, görüntünüzle, tavırlarınızla bu alanlarda böyle bir yüksek gerilim hattında olabilirsiniz. Sevgili yükselen akrepler ve akrepler, geçiyorum yay burçlarına. Efendim sizler 12. evinizden alıyorsunuz. Yani sizin geri planınızda, arka planınızda oluyor. Hani bu biraz bilinçaltınızın tetikleneceği, biraz böyle kendinizi yargılayacağınız belki geri planda. Efendim bir takım travmalarınızın belki tetiklenebileceği, daha sinirli, daha agresif olabileceğiniz, daha fevri çıkışlar yapabileceğiniz. Gerçi Mars Akrep'te hani Koç'taki gibi çalışmaz, daha stratejiktir. Daha böyle bilerek hareket eder, daha biriktirir, biriktirir, biriktirir. Hani yeri geldiğinde noktayı koyar, taşı koyar. Hani sizler de böyle hani bir takım bazı şeyleri belki şimdiye kadar biriktirdiğiniz şeyleri şimdi patlama noktasına getirebilirsiniz. Onun dışında işte kronik hastalıklarınıza dikkat etmeniz gerekir. Efendim gizli düşmanlıklar, bazı sırlar ortaya çıkabilir. Siz de gizli işler çeviriyor olabilirsiniz.
Yani hani işte hani maddi konularda vesaire ya da ilişkilerle ilgili veyahut da plan projelerle ilgili hedef odaklı olduğunuz alanlarla, projelerle ilgili sizin de gizli belki tuttuğunuz işler olabilir, parasal, finansal vesaire konular. Yani her alanında hayatın olabilir. Sizden de bir şeyler gizleniyor olabilir. İş yerinde bir takım gizlilikler ortaya çıkabilir. İş ortamında efendim bazı şeylerin sonradan farkına varabilirsiniz, sonradan ayabilirsiniz, sonradan ayıkabilirsiniz, bir ışık yanabilir. Hani ben bunu şimdiye kadar nasıl fark etmedim diyeceğiniz konular gündem olabilir. Belki terapiler almak söz konusu olabilir. Çünkü Akrep Burcu şifayla, terapilerle de çok ilgilidir. Siz de bilinçaltı konularında işte terapiler verebilir, terapi demeyelim de seanslar diyelim. Seanslar alabilir, seanslar verebilir. Terapi biraz daha psikolojinin alanına giriyor çünkü psikologların, psikiyatristlerin alanına giriyor. Yanlış kelimelerde kullanmayalım, nezaketsizlik olmasın diyorum ve sevgili yükselen oğlaklar ve oğlak burçlarına geçiyorum. Efendim sizler arkadaşlarınızla ilgili bir takım çekişmeli, çatışmalı durumlar yaşayabilirsiniz. Yeni kişilerle tanışabilirsiniz. Bazı arkadaşlıklarınızı bitirebilirsiniz. Onlarla ilgili aranızda bir para pul alışverişi, borç vesaire durumu olabilir. Bir hayalinizi gerçekleştirmek için birlikte projeler yapabilir, birlikte yola çıkabilirsiniz. Bir hedefe doğru ilerlemek isteyebilirsiniz. Çeşitli kulüp derneklerle çeşitli projelere, kolektif çalışmalara imza atmak isteyebilirsiniz. Veyahut da böyle bir takım yatırımlar, şans oyunları, spekülatif yatırımlarla ilgili arkadaşlarınızın etkisinde kalarak birlikte hareket edebilirsiniz. Dikkatli oluyorsunuz o konuda, lütfen lütfen analiz yapmadan, çok iyi incelemeden, raporlarına bakmadan balinaların avı olmayın lütfen. Çünkü sizler para kazanmayı seversiniz bir toprak burcu olarak ve de bir şeyler kurmayı, yapılandırmayı, bir düzen kurmayı, bir sistem kurmayı, sistemi oturtmayı, başarılı olmayı. Çünkü kariyer odaklısınız, rasyonelsiniz Satürn'ün yönetiminde olduğunuz için. Neyse ki Satürn'ün de düz hareketine geçti artık. İnşallah bu da sizin işlerinizi biraz daha tıkır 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 işlerinizin akmasını sağlar. Onun dışında belki çocuklarınızla ilgili, onların hayatlarıyla ilgili bazı gelişmeler olabilir. Bu alanda belki biraz emek harcayabilirsiniz. Bir koşturmaca içinde olmanız söz konusu olabilir. İnişler çıkışlar olabilir. Tüm bu bahsettiğim alanlarla ilgili bir hareketlilik söz konusu olabilir. Efendim geçiyorum kova burçlarına. Siz sevgili kovalar ve bilhassa da yükselen kovalar, efendim sizlerin Sizler nereden alıyoruz bu etkiyi diye sorarsanız direkt kariyer alanınız hareketlenecek. Amirlerinizle, patronlarınızla, otorite figürlerinizle, müdürlerinizle, işte belki anneyle, ebeveynlerle, tüm bu alanlarda bir hareketlenme, onların sağlığıyla ilgili veyahut da işte dediğim gibi iş durumlarıyla ilgili, iş teklifleriyle ilgili bir hareketlenme olabilir. O alanlarla ilgili bir mücadeleniz, bir hedef belirlemeniz gerekebilir, bir ter dökmeniz gerekebilir veya agresyonlu durumlar olabilir. Yani tüm bunlar olasılık çalışmaları biliyorsunuz. Hani olacak diye bir şey yok ama sizler hani bilin böyle etkiler geliyor gökyüzünden. Olabilir de olmayabilir de, bir tanesi de olabilir, beş tanesi de olabilir, denk gelebilir haritanızın durumuna göre. İnşallah güzel şeyler olsun sizin için de. Efendim dediğim gibi kariyer alanından alıyorsunuz. Taşınma söz konusu olabilir veya ev içinde bir takım böyle para harcamanız gereken durumlar olabilir. Gayrimenkulle ilgili konular, miraslarla ilgili konular olabilir, atalarla, köklerle ilgili konular olabilir. Böyle yer değiştirmeler olabilir, göçler olabilir mesela. Başka ne olabilir? Boşanmalar söz konusu olabilir. Çünkü toplum önündeki statünüzdür 10. ev ve buradan etki alıyorsunuz. Medeni halinizdir veyahut da toplum önündeki duruşunuz, vizyonunuzdur. Kariyer söz konusu olunca tabii para da işin içine giriyor. Mars zaten direkt parayla ilgili, Akrep de keza öyle. Krizler yoluyla dönüşümdür. Sizlerin özellikle mesela bu kripto paralara falan yatkınlığınız muhtemelen olacaktır. Hani o konuda da tabii çok iyi araştırın. Evet, ben de biliyorum, ben de çok inanıyorum kripto paraların geleceğin parası olacağına. İşte Metaverse'in hayatımıza çok uzun olmayacak yıllarda hatta gireceğine, çok etkili olacağına. Hani bugün internet neyse gelecekte de Metaverse o olacak. Bunlara çok inanıyorum. Ben de bir Mars kova olarak, <laughs> kova etkileri taşıyan birisi olarak son derece teknoloji, fütüristik konulara, bilim kurgu gibi konulara ilgili birisiyim sizler gibi. Efendim inşallah güzel gelişmeler olur ama dediğim gibi hani lütfen o tür yatırımlarla ilgili varsa ilginiz, alakanız, hani gerçekten dikkat edin, kısa vadeli panik duygularıyla hareket etmeyin. Hani ben uzun vadede daha çok kazandıracağını düşünüyorum ama bazıları günlük al sat yapmak isteyebilir.
Hani bilhassa bu kaldıraçlı çalışmalarda, o x'li çalışmalarda daha daha temkinli olmanız gerekiyor. Çünkü Mars orada size para harcatabilir, size para kaybettirebilir. O yüzden özellikle bu konuların üzerinde duruyorum. Çünkü en çok etkisiz hani kariyer alanda alacağınız için bu alanda ilgili bir hani maddi olarak etkilenecek olabilirsiniz. İnişler çıkışlar yaşanabilir. Para da kazanabilirsiniz tabii, inşallah gönlünüzce olsun. Tabii bu söylediklerim hiçbiri yatırım tavsiyesi asla değil. Sadece naçizane hani fikrimi paylaşmak istedim sizinle. Çünkü kimsenin gerçekten kayıp yaşamasını asla arzu etmem. Gönlünüzce olsun diyorum efendim. Ve geçiyorum sevgili balıklara, bilhassa da yükselen balıklara. Sizler güzel dostlar, yurt dışı konularıyla ilgili, belki yurt dışı ile ilgili bir takım krizler yaşayacaksınız. Yani bu konular varsa hayatınızda, eğer gündem olarak daha önce olmuşsa veya bunlarla ilgili gelişmeler olabilir, inişler çıkışlar olabilir, hayaliniz gerçekleşebilir. Çünkü Mars Akrep'te güçlüdür, yönetici olduğu konumdadır, en güçlü konumundadır. Efendim belki biraz mücadele vermeniz gerekebilir, belki gecikmeli olacaktır. Hemen hayal kırıklığı yaşamayın. Hani şu an için belki bir ret cevabı gelebilir ya da uluslararası işleriniz olabilir, ithalat ihracat işleriniz olabilir. Bunlarla ilgili böyle bir mücadele, bir para kaybı belki, inişler çıkışlar, tekrar böyle bir ödeme yapmanız gerekebilir. Beklenmedik durumlar olabilir, sürprizli durumlar olabilir. Veyahut da işte yine farklı kültürden uzak bir yerlerden veya yurt dışından birisiyle bir evlilik yapacaksanız yine bu alanlarla ilgili böyle biraz daha ter dökmeniz, mücadele etmeniz, böyle irdelemeniz, işte hedefe giderken çok kararlı olmanıza rağmen bir takım engellerle karşılaşacak olabilirsiniz. Bir takım sözleşmeler, anlaşmalar yapacaksanız yine bu alanlarla ilgili para harcamanız gerekebilir, tekrar irdelemeniz gerekebilir, gecikmeler olabilir, iniş çıkışlar yaşanabilir, dalgalanmalar olabilir, eğitimler, kurslar, bunlarla ilgili kısa yolculuklarla ilgili araçlarınız varsa, işte bu bisiklet olur, bu otomobil olur, bu motosiklet olur. <clears throat> Bunlarla ilgili böyle bir takım işte dediğim gibi böyle ter dökmeniz gerekebilir, efor harcamanız gerekebilir, emek vermeniz gerekebilir. Bunların bozulması, tamiri bakımı söz konusu olacak olabilir. Efendim işte eller kollarla ilgili, nörolojik durumlarla ilgili ya da bu baldır gibi ya da böyle işte ayak, zaten huzursuz ayak sendromunuz vardır. Muhtemelen büyük olasılıkla birçok balık burcunda gözlemlenebiliyor bu rahatsızlıklar. Bu alanlarla ilgili belki böyle bir müdahaleler, tıbbi müdahaleler gerekebilir, bir hastane ziyareti gerekebilir. <clears throat> Onun dışında varsa akademik çalışmalarınız, hukuksal konularınız, o alanda gelişmeler olabilir, nafaka tazminat gibi davalarınız. Aynı şekilde Başka ne diyebiliriz? Hukuksal dedik. Sosyal medya ile ilgili durumlarınız, orada böyle bir agresyonlar, iniş çıkışlar, işte ne bileyim web sayfanızla ilgili sıkıntı yaşanabilir. Atıyorum Instagram sayfanız çalınabilir gibi böyle istenmeyen manipülatif durumlar yaşanabilir. Böyle <clears throat> hani biraz daha kıskançlıklara maruz kalabilirsiniz. Manipülasyona maruz kalabilirsiniz. Belki siz de manipülatif davranabilirsiniz karşınızdakileri. O yüzden sakin ve sükunet içinde kalmaya özen göstermeniz gerekiyor. Her zamanki balığın akış haleti ruhiyesi içerisinde olmanız faydanıza olacaktır. Ama tabii ki hedeflerinizi belirleyip, projelerinizi belirleyip hedef odaklı olmanız da sadece agresif bir şekilde ilerlememeniz. Daha böyle hani o hedefe giderken daha böyle sakin ama mantıklı. Lütfen çok da duyguların etkisinde kalmayınız. Daha böyle mantıklı kararlar alabilmeniz dileğiyle, umuduyla. Dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Hepinize tekrar enişten sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Kanalıma abone olmayı, bir beğeni bırakmayı ve de sorularınız ya da yorumlarınız varsa videonun altına yazmayı lütfen unutmayınız. Gerçekten valla hani duygu sömürüsü olarak bunu almayın lütfen. Farkındasınız yani sesim çatallanmaya başladı. Yani hem genel etkileri anlatıp hem 12 burcu peş peşe cümleler cümleler cümleler. Zaten bir öğretmenlik geçmişim olduğu için 23 yıllık öğretmenlik geçmişim olduğu için hani ses tellerim oldukça zarar gördü. Ben hep tek Almanca öğretmen olarak çalıştım. Bütün okullarda görev yaptım. Dolayısıyla hani faranjit zaten öğretmen hastalığıdır, meslek hastalığıdır. Her gün yıllar boyunca 8 saat aralıksız, 7 saat, 8 saat ders anlatmak zaten çok yordu ses tellerimi. Şimdi de emeklilikte dinlenmeyi seçmedim. Sizlerle olmayı, sizlere bilgilerimi aktarmayı, hani bir nebze de olsa naçizane ışık olabilmeyi, ışık tutabilmeyi hedefledim. Umarım hepinizin, kolektifin, bütünün hayrına olsun. Tüm gelişmeler herkesin hayrına olsun. Gönlü güzel balıklar, hoşça kalın, sevgiyle kalın. Bir sonraki videomda görüşmek dileğiyle. Bay bay.